Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Blizzard biliyorsunuz Rise of Shadows'da bir Legendary kartı setin çıkmadan önce bize bedava vereceğini söylemişti. Marine the Fox gibi. Arkadaşlar bu sefer de bu kartımız, yani bu kart belli oldu. Ee, tam tarih sanıyorum verilmemiş. Ama pre-release eventleriyle birlikte mi verilecek acaba? Herhalde öyle olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelen kart Archmage Vargoth. Ee, dört manaya ikiye altı Neutral Legendary. E, turn'un sonunda o turn atmış olduğunuz e, bir spell'i atıyor. Biraz kesikli söyledim. Biraz da şöyle zoom yapayım gözüksün size. Yani arkadaşlar atıyorum coin attınız. Fireball attınız. Şu an atıyorum. Turn sonunda Archmage Vargoth dediniz. Şimdi Archmage Vargoth şunu yapabiliyor. Coin atabiliyor bir tane. Hiçbir şeyinize yaramaz tabii. Fireball atabiliyor. Ve Fireball'u ise herhangi bir yere atabiliyor. Yani arkadaşlar mesela masa boş olsun. E, dolayısıyla yarı yarıya olasılıkla coin atıyor. Yarı yarıya olasılıkla Fireball atıyor. Fireball'u üçte bir olasılıkla size, üçte bir olasılıkla kendine, üçte bir olasılıkla adamın suratına atıyor. Bunu yapıyor. Bu kart hepimize bedava olarak verilecek arkadaşlar. Kartın potansiyeli tabi arkadaşlar mesela Arcane Intellect atıp bunu inerseniz güzel oluyor. Arcane Intellect atıyor. Yani Arcane Intellect'inizi sprint'e çevirmiş oluyor. Değil mi? Bayağı inanılmaz. Yani yine arkadaşlar hani e, hep söylerim bunu. Hedef almadan sadece size faydalı olan kartlar veya arkadaşlar düşünün mesela Assassinate bu. Şimdi Assassinate'in bir güzelliği var arkadaşlar. Assassinate enemy minion diyor. Dolayısıyla adamın önünde iki tane yaratık var. Al bunu Assassinate. Archmage Vargoth go. Bir tane daha Assassinate atıyor. Ve arkadaşlar kesinlikle adamın yaratığını atıyor. Çünkü bakın random demek arkadaşlar kartın yapabildiğinin ötesine geçebilir demek değil. Yani kart enemy minion dediği için arkadaşlar rakibin yaratığını atacak. Ve arkadaşlar rakibin yaratığını bir tane varsa sadece onu atıyor. Böyle bir hani güzelliği var. Ee, bir potansiyeli var arkadaşlar. Yani işte düşünün. Flame Cycle tabii olmaz ama ee, yani spell'i de random seçtiğini anlıyorum ben buradan karttan. Mesela arkadaşlar bununla birlikte Archmage Vargoth Coin Flame Strike yaparsanız coin atma olasılığı da var. Bir şeyler denenebilir tabii elbette. Arkadaşlar bir potansiyeli olan bir kart. Başka? Yani Arcane Intellect de çok iyi. Spellstorm'dan falan falan. Bakalım göreceğiz. Bu kart bize bedavaya gelecek yani arkadaşlar. Doğa, bu arada tabii e, bunu kıramıyorsunuz arkadaşlar. Blizzard bedavaya verirse eğer kartı kırdırtmıyor arkadaşlar. Kutunu da kırdırtmamıştı. E, Marine'i de kırdırtmadı. Bunu da kırdırtmayacak. Yani büyük ihtimalle tabii. Bir sonraki kartımız arkadaşlar e, Tak Nose Whisker. E, arkadaşlar E, Togwaggle Scheme'e gün doğdu. Yani arkadaşlar normal çok kötü bir karttı ama yedi manaya altıya altı arkadaşlar. Destenizde bir, bir kart karıştırırsanız kopyasını elinize alıyorsunuz. Mesela arkadaşlar işte Togwaggle Scheme upgrade'iniz beş kere. Dediniz ki Coldlight Oracle atıyorsunuz. Elinize beş tane Coldlight Oracle veriyor. Bayağı anormal yani. Sağlam bir rank kartı. Arkadaşlar arenada yani arenada yedi mana altı altı çok zayıf tabi. Ee, kaç tane shuffle'lı kart arkadaşlar işte Lab Recruiter var. Değil mi? Ki o da yani bununla birlikte var olacak mı bilmiyorum. Shuffle'lı kartlar. Ee, bu arada arkadaşlar şunu düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar şu an standarta veda ediyor olsa da e, Fal'dorei Strider gibi veya bombalar gibi arkadaşlar kartlar ne oluyor derseniz o kartların üzerine Cast When Drawn yazıyor. Yani çektim mi otomatik olarak oyna yazıyor arkadaşlar. Bu elinize kopya eklediği için çekmiş olmuyorsunuz. Çalışmaz. Yani şöyle oluyor elinizde dört manaya oyna bir tane dört dört Spider koy diye bir kart olur. Veya beş manaya oyna kendine beş damage vur diye kartlar verecek elinize arkadaşlar. Tabii kullanmayacaksınız siz de o beş mana beş damage yeme işini. Anlatabildim mi? Çünkü onlar kartlar Cast When Drawn diyor. Çekilince oynanır diyor. Çekmek yerine elinize kopyasını alırsanız oynamıyorsunuz. Elinizde duruyor normal bir kart gibi. Onun için işte arkadaşlar o kartların manası var. Hani belki size tuhaf gelmiştir. Ya bu kartın niye manası var filan. İşte böyle arkadaşlar. Herhangi bir şekilde elinize gelirse herhangi bir şekilde ee, normal oynayabilmeniz için var. Bayağı potansiyeli var bunun rankte. Arenada crap. Evet arkadaşlar yine Twin Spell akmış. Maşallah dediğim gibi arkadaşlar Twin Spell'in lifesteal veren hariç hepsi iyi. Bir manaya arkadaşlar Random Paladin Secret oynatıyor. Tabi normal çok iyi değil çünkü ee, şey de verebilir değil mi arkadaşlar? Neydi kartın adı? Söyleyemiyorum. Hidden Wisdom ve Eye for an Eye gibi çok kötü secret'lar verebilir arkadaşlar. Fakat bir tane daha atarsanız ve önünüzde olan secret tekrar koymak var olmadığı için arkadaşlar en azından Eye for an Eye ve Hidden Wisdom gelir. Yani hani iki kere atınca bir tane yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani iki mana iki tane secret oynuyorsunuz. Az buz değil. Tek kartla. Hani random olması biraz dandik ama arkadaşlar iki tane oynamak da az buz değil. Yani düşünün mesela Noble Sacrifice ve Redemption geldiğini. Bayağı iş yapar. Hoş kart. Big Bad Archmage arkadaşlar. on manaya altıya altı bir şekilde ben zoom ettiğim için mi oldu bu arada? Ha, tamam. on manaya altıya altı arkadaşlar. Her turn arkadaşlar altı manalık bir yaratık çıkartıyor.
Yani arkadaşlar on mana çok yüksek biliyorsunuz. Fakat özellikle az buz değil. Yani tabii ki arkadaşlar hani söylemeye gerek yok ama sağ kalırsa bitti. Yani şöyle açtınız bir tane altı manalık yaratık geldi. Adam öldüremedi, bitti oyun direkt. Bir tane daha altı manalık yaratık alacaksınız. Ama ve lakin arkadaşlar on manaya altıya altı da yani şöyle düşünün. Açtınız bunu on manaya altıya altı olarak. Bir tane daha altıya altı koydu. Diyelim. Ki bakın bu şanslı olmak. Yani altı manalık o rastgele yaratığın ortalaması altıya altı olmaz. Çok daha zayıf şeyler de var arkadaşlar. üçe üç falan falan var çünkü. Meteoroloji falan falan var. Ee, altıya altı buldunuz arkadaşlar. on mana iki tane altıya altı. Çünkü arkadaşlar on mana çok başka bir şey. Bir kere on üç dolarken oynayamıyorsunuz. Bir. İkincisi yanına hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, ya hoş gözüküyor ama o kadar iyi değil galiba. Çünkü arkadaşlar sağ kalamaz yani. Adamı tamamıyla domine etmiş olmanız lazım. Çok zor bir şey yani sağ kalması. Bilmem. on üzerinden beş falandır herhalde bu. Yani çok kötü diyemeyeceğim tabii. Çok da kötü değil. on mana çok ya. Ama bakalım göreceğiz. Bakalım arkadaşlar. Ee, bu e, Witchwood Piper'a benzer bir kart çıkarmışlar. O biliyorsunuz dört mana üç üç destenizdeki en ucuz yaratığı çekerdi. Bu da destenizdeki en ucuz yaratığı çekiyor. Fakat üzerine bir de artı iki artı iki veriyor arkadaşlar. Witchwood Piper'la kıyaslarsak dört mana üçe üç en ucuz yaratığı çek yerine üç mana en ucuz yaratığı çekip artı iki artı iki ver. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir özellik var. Destenizdeki en ucuz yaratığın hangisi olduğunu bileceğiniz için onun size ne vereceğini biliyorsunuz. Yani artı iki artı iki vermenizin mana oldu. Mesela arkadaşlar atıyorum destenizde bir tane iki manalık kart var. üç manalık olarak da Acolyte of Pain var. E tabi üç mana üçe beş Acolyte of Pain çok güçlü olur. Onun için arkadaşlar iki manalığı çekmeyi bekleyip sonra bunu atabilirsiniz filan falan. Yani arkadaşlar yaratığı çekmenin cost'unu bir olarak düşünürsek iki manada artı iki artı iki vermek diye düşünürsek işte üç manaya geliyor. Eee, eh yani. İdare eder. Yani arkadaşlar şeydeyse rankteyse bilmiyorum ki. Bu Holy Rat, Shirvallah, Mirvala için filan arkadaşlar sonuçta o desteğini biliyorsunuz kart çekmesi lazım. Ee, kart çekme kartlarını kaybediyorsa eğer belki de nedir? Çok bir yani vasat bir kart arenada ve rankte bence.
Underbelly Fence. iki mana iki üç. Oo. Arkadaşlar şeye benziyor. Ee, Alexstrasza's Champion'a benziyor. Dragon varsa elinizde üçe üç charge olurdu. Bu ise üçe dört rush oluyor. Ama arkadaşlar koşul yine rakibin klasından kart bulundurmak. Şimdi zaten arkadaşlar iki mana iki üç iyi olduğu için bunu zaten hemen zevkle alırsınız. Tabi neylerle birlikte çıkacağına da bağlı. Bucket'ına da bağlı. Ee, kartın güç seviyesi ise yani arkadaşlar burada tabi olay hep şuna bakıyor. Başka klastan kart veren e, kaç kartınız var? üç falan varsa arkadaşlar idare eder. üçün üzerine bence kesinlikle karlı oluyor artık bunlar. Yani üçün üzerine ise bunu becerebilirsiniz. Yani bir dakika iki mana üçü dört rush da ağlatır ha. Çünkü bakın üç mana üçü dört rush inemezsiniz. üçü dört rush ciddi bir şey yani. dört mana falan isteyecek bir şey. dört manalık yaratığı iki mana inmek çok inanılmaz. Hoş bir kart. Bayağı tatlı. Ee, Rank'te de kullanım görebilir tabi. Lucent Bark. sekiz mana dörde beş taunt. Aa, bu e, Druid'i heal yapmışlar bayağı arkadaşlar. sekiz mana dörde beş taunt. Ölünce dormant oluyor. sekiz mana dörde sekiz taunt, affedersiniz. Nereden uydurdum? sekiz mana dörde sekiz taunt. Bir kere arkadaşlar manasına göre atak defansı biraz kötü tabi ama çok çok kötü değil. Yani altı mana dörde sekiz taunt olsa bayağı güçlü olur. yedi manaya biraz zayıf kalır. sekiz mana tabi iyice zayıf ama yani yine inanılmaz kötü değil arkadaşlar. sekiz mana dörde sekiz taunt. Öldü mü dormant olur arkadaşlar. Dormant işte uyu, uyku moduna geçiyor diyeyim. Masada duruyor biliyorsunuz işte şey gibi. Hmm. The Darkness gibi. Veya işte Sherazin Corpse Lover gibi arkadaşlar. Uyuyor. Belli bir koşul sağlarsanız uyanıyor bu kartlar. Bu kart diyor ki arkadaşlar beş health restore edersen uyanır diyor. Hmm. O zaman o bir manaya beş health restore eden tabii arkadaşlar bu arena etkisi minimal olacak. Yani sonuçta Legendary. Ne kadar göreceksiniz ama. Arkadaşlar yine aynı şey deminki bu kart gibi kaç tane bunu uyandıran kart var. Yani kaç tane beş health restore etmenizi sağlayacak kart var. Kaç tane health restore eden kartınız var. Bakalım. altı mana dörde altı. Ne hoş. Warlock kart arkadaşlar. altı mana dörde altı taunt. Biraz zayıf ama biraz zayıf yani. Çok zayıf değil. Çünkü dörde altı taunt'u dört, üç mana, dört mana inemezsin. beş manaya iyi. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. beş mana üç altı nötral taunt var. Biraz zayıf bir kart olmakla birlikte beş mana dört altı taunt iyi. Ekstra bir mana veriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi efsane kısmı şu. Çekince dört health veriyor. Çekince.
Yani mesela şöyle arkadaşlar, e, life'ınız e, üç, Hero Power bastınız, bire indiniz, çektiniz, bu geldi beş. Bu arada arkadaşlar bununla, bununla iki life'da da deneyebilirsiniz gibi geliyor bana. yüzde yüz emin olamıyorum. Çünkü arkadaşlar yani Hero Power basmanızla kart çekmeniz eş zamanlı olduğu için orada bana şey oluyor gibi yani ikisiniz Hero Power bastınız sıfır oldunuz. Anında sizi dörde çıkartıp sağa bırakır gibi geliyor. Blizzard'ın bu konularda arkadaşlar ufak tutarsızlıkları oluyor ne yazık ki. Onun için emin olamıyorum. Ee, hoşmuş baya. Çok güzel kart arkadaşlar. Çok güzel yani. Aranasi Broodmother ha. Wow. Bu arkadaşlar bu expansion bayağı güçlü. Arena kartları falan. Dolayısıyla arkadaşlar en son altmış altı karttaydık sanıyorum. Burada hiçbir ikili açıklama yok galiba, değil mi? altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört. yetmiş dört karta geldik arkadaşlar. Evet. Bayağı güzel seri. Bakalım çıksa neler olacak. Ee, evet arkadaşlar kartlar bunlar. Yine tabii yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Ee, görüşürüz.